Diğer oyunumuzun adı The Box of Fear. Korku kutusu. Korku kutusu. Let's go. Let's go. <laughs> Yok yok. Onu yapacağız bir ara ya, daha değil. Korku kutusu. Aa. Kaçış kutusu. <laughs> P T B R? P T B R nerenin ya? What's in the box? What's in the box? In the box. Ultra. Ultra'nın da ultrası. Master full anasını satayım. Language'i bir de burada <laughs> deneyeceğim. <clears throat> Ağladığım sahneye yapılan şaka mı? Bıbıy Berrar afiyet olsun. Hangi sahneye ağladım lan? Asfret hoş geldin. <laughs> Zengin hoca öyle oluyor. Her şey ultra. <laughs> Hangi sahneye dalga geçtik be? Diyor ki gizli bir çağrı sonrası e, kızıyla Marx takip etti. İşte The Box Company tarafından e, Finn cevaplar buldu. Ama o sonuydu. Yakaladığı her şeyin ve organizasyonun yeniden denedi. Kurkuda kotu, kurku, kurkuda korku var da bu bu şey ne abi? Ne denir ona? Çok zorlanıyorum. Öncelikle dur. Oğlum bu hassasiyet ne? Heh, tamam. Tamam, böyle biraz daha güzel. Okey. I can't stop thinking. Durduramıyorum düşünmeyi. İsmet bu içmeden bu kafayı. <laughs> Benim adım Yoshika Akira. <laughs> Az hoş geri geldin Ekol. Durduramıyorum bu kafayı içmeden İsmet. Elimi kestim aptal bir ayna yüzünden. Ne için? Güzel. Güzel bir parça için duvardan. Biz beğendik abi. Çok güzeldi. Harikaydı. Çok güzeldi. O şeyi kamerayla çektin değil mi? Hepsini. O o güzel kamera. Atmosferik kamera. Tamam da şimdi Buraya da sıçmayın ya artık. Buraya da sıçmayın. Klip de güzeldi. Klip de güzeldi. O zaman şöyle yapacağız. Ee, buradan aynayı, aynadan anahtarı alacağız. Buradan gelip kapıyı açacağız. Nasıl? Mantıklı değil mi? Ne? Ne lan bu? Garip kureba bir şey. Al. Anne, bu kanalı beğenmedim. Tamam. Ananı <laughs> Ayağımı vurdum ya. Ya ya ya, <laughs> ya gidin ya. Böyle şey mi olur ya? Oğlum bacağımı vurdum ya. <laughs> Sıçı harbi sıçırttı bu arada. Ya da ayağımı şöyle sandalyede koydum, dizim şurada duruyordu, masaya vurdum ya. E, yapacağınız oyunu var ya. Ya öyle saçma jumpscare mi atılır ya? Beğendin mi de güzel miydi oyunun başlar başlamaz jumpscare atması? <laughs> Görmedim baştan. Tekrar. Ya bu dur ya, bu oyun full ananı satayım. Bak şunun gözleri parlıyor. Atla üstüme gel. Gel gel atla. Şş, seni bekliyorum hadi. Hmm, bir şeyler bir şeyler. Something. <laughs> Biraz daha böyle atsın zevkten dört köşe. Kanka sen niye arkadaşların yanında değilsin? Seni götüreyim oraya gel. Alayım kucağıma. Hmm. Kırmızı bir, yeşil iki, mavi üç. Kırmızı, yeşil, mavi sıralama. Kırmızı, yeşil, mavi. Ya puzzle'lı korkular beni çok geriyor ya.
Yo yo, ben direkt verecek bu. Kırmızıyı, maviyi, yeşili bize direkt verecek. Ben eminim. Bak. Bu ne? Çok şanslıyım he. Ha, bilerek mi yavaş yürüyorsun? Ben bilerek yavaş yürümüyorum. Koşma yok oyunda. Level B. He, kart ihtiyaç. Çekmecelere baksana. Hangi çekmecelere ya canım benim? Kaçırdığım çekmece mi oldu? Şi- kart olmadan şifre girdirtmedi ya. Bundan şu kırmızı odayı açacağım işte, kırmızı... Açmayacağım, hayır. Ben burada yokum ki. <laughs> Ben burada yokum ki. Tekmeyi basarım ki. Çocuk mocuk dinlemem, tekmeyi basarım ki. Kucak istiyor. E, burayı açacağım işte. Heh. Aa merhaba. Oha, insan var lan bir korku oyununda ilk defa. Kanka nereye gidiyorsun? Oğlum. Hmm, peki. Nereye gitti ki? Güle güle. <laughs> Yolda çocuk bulunca tekme atarım mı diyor. Sesleri durduramıyorum, içmeden kafayı yiyorum. Gözlerimi kapıyorum. Dayanamıyorum daha fazla galiba kendimi demiş ve gitmiş. Geçmiş olsun. Şunu da alalım işte, bu biz de yak- şey yaparız. Tiner galiba. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. İsmet. Uy. Atla üstüme, atla atla, bekliyorum.
Ben hala çok... Oğlum seni döverim. Seni var ya seni... Seni salıncağa bağlar sonra çeviririm seni. Sallarım bak git. Git. Benim İngiliz anahtarım yok mu? Kafasıyla vuru, kafasına vuruyum işte. A bir, B iki, C üç, D dört. <laughs> Örümcek jumpscare arasam yerini patlatır mısın? Kanka gideceğim. Git. Heh, tamam. İyi, bunlar bir şey yapmamış. Tamam ya. Tamam ya. Niye o beni yerken sorun olmuyor da ben vurunca mı sorun olacak? Ha, buraya gelmiştik. Ha bu dünyada ne kadar örümcek varsa. Ee ben kilitlendim şu an. Bebek varsayı ben demedim. Kaçırdığımız bir yer. Koltuk. Tamam, tam o açıdan bakacağım oraya. Çekmeceler diyordum. Tam şuradan abi. Bak burası. Git. Aha dur, şununla bir şey yapacağız galiba. Etkileşim. Boynu kırılmış ya. Nereyi gösteriyorsun ki? Yeri gösterme şeklinde de değil. Aha geyik. E bu koltuk işte. Abi çok fazla sallanıyorsa kusura bakmayın, benden değil. Ee, hassasiyet o kadar şey ki, yüksek ki. Mouse'dan minimuma çektim ama yapacak bir şey yok. Lan o kapı açılmıyor muydu önceden? Bir daha bakacağım. Açılmıyormuş. Eğilme, zıplama falan yok. Sadece W A S D ve mouse. Mouse. Başka kırmızı deri koltuk var mı? Yok. Buradan gelmiştik zaten. Ama burada, buraya da bakmıştık. Buraya da bakmıştık. Evet evet, çok yavaş yürüyor. İki dakika gittik, jumpscare yediniz mi? Yo, yemedim. Ben öyle kolay kolay korkmam. Aha, tuğla, kafamıza vuralım. Bana ne göstermeye çalışıyorsun dedi. Tuğla.
Ya biz buradan çakmak aldık da. Ne yapacağız ki o çakmağı? Biraz tutuşturalım. Bizim şu anki ama şifreli kapı, ama şifreli kapı kart istiyor. Burada bir şey olması lazım. Burada bir şey olması lazım. Ama dur. Bir saniye. Bir saniye. Bir saniye. Aa, oradaki kırmızı koltuğun. Aa, dur. Bu dolabı açamamam beni çok rahatsız etti. Kutulardan ipucu da işte bak. Bu şu dolap. Şu dolap tam şuradan bakıyor hatta. Şöyle. Hmm. Hmm. Bir anlamadım. Abi tab falan hiçbir şey yok bak. Ayarları da bu kadar zaten. Tab falan hiçbir şey yok. Yönlendirme falan. Şun, bu da orayı gösteriyordu. Bu ilk fotoğrafta onu gösteriyordu. Bu bebeklerin olduğu odayı gösteriyordu. Bu bebeklerin olduğu odaya gideceğim. Kod kasada. Galiba. Bebekler neredeydi lan oğlum, ben kayboldum ya evin içinde. Ya o kadın niye kapıyı kapatıp çıktı ki? Bebeler buradaydı işte. Bebeler burada değil miydi? Ben mi yanlış hatırlıyorum? Şuradan geldik. Bebeler buradaydı. Bu odadaydı evet. Aha şu sandalye bir tane bebenin sandalyesine benziyor. Burası iki. Bu mıydı? Ne diyor? Feel like these photos are trying to tell me something but I haven't figured out what yet. Maybe a bit light with help. Ha, belki ışık lazım, yardımcı olur diyor. Bir şey, bir şekilde ışık mışık bir şey bulacağız. Aa, çakmağım var. Bak çakmağım var, neyi yakacağımı bulacağım. Ben bir şey yakacağım şu an. Benim şu an bir şey yakmam lazım. Çakmağım var ama çakmağı elime alamıyorum. Yakacak bir şey bulmam lazım diye yorumladım.
Araba mı lan onlar? Araba. Galiba. Fotoğrafları yakamıyorum ya. Şu ilk girdiğim odaya bir gideceğim. Suyu da açık bırakmışız ya. Çakma elime alamıyorum. Toplanılabilir, daha sıfır bir şey toplamışız. Allah Allah. Güzel bir oyun buldun gibi ne? Ney? Allah Allah. Abi en son bu odaya geldik. Örümcek oraya doğru yürüdü. Yürürken lambayı düşürdü. Benim bu lambayı da dikeltmem lazım ki. Benim bu lambayla bir şey yapmam lazım. Yoksa bu boş boşuna düşmüş olamaz. Tabloya mı? Hangi tabloya? Güle güle Yağız. Bıbıy. Ya o tabloda bir şey bulamadım işte. Sadece işte kare sıfır, A bir, B iki, C, D, E, F gibi işte sayıların numaraları var. Numaraların sayıları var. <laughs> Harflerin numaraları var. Beni hiç yönlendirmiyor ya. Yönlendir beni. Aa. Aç. Varmış tuşu da bana söylemedi lan. H tuşuyla şey mi, çakmak mı yakılır H tuşuyla? Aha, mavi on. Sola doğru mavi on. Sola mavi on. Kanka sen düşmüşsün buradan. E, geri takalım seni. Kimse var mı? Yok herhalde. Sola doğru mavi on.
Mavi en sondaki. Üçüncü sayımız on. Tamam, bu da işte bize burayı gösteriyordu. Burayı. Burada bir yer kırmızı on beş. Sola doğru kırmızı on beş. Sola on beş. Şimdi yeşili bulacağız. O da şurada zaten. Tamam, burada bir yerde elli beş. on beş elli beş on. on beş elli beş on. Sola doğru başlayacağız. Ee, on beş elli beş on. Aa, kolaydı. Kolaydı. Aa, koşma tuşum açıldı bu arada. Daha yeni açıldı. Kesin biri beni kovalayacak. Aç, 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 aç. Geliyor, aç. Aç, geliyor. Dedim. Dedim biri beni kovalayacak dedim. Geliyor, geliyor, geliyor. Geliyor, geliyor, geliyor. Gel, gel, gel. Yeme la. Ya hangi mal bodrumundaki şeyleri böyle dizer ki? Ha, geliyor. Çakmakla yaksana ama zaten bir kere yakılmış ya, bir daha yanmaz ki. Seni yeniden gö... <laughs> Kor Aa, dur lan, korkmadım ki ben. Dur lan, korkmadım ki ben. Yo. Abi ilk baştaki jumpscare en korkunç yeriydi. Ve genel olarak da bok, ya bok gibi değildi de güzel dedi, ortalama ya. Korkmamız lazım. <laughs> Ya o şey dışında, jumpscare dışında ben korkmadım. O jumpscare'da çok, o zaten hani ne alaka? O zaten ne alaka kısmıydı yani.